Benim prenses kızım. Ne oldu sana? Üzüldün. Neden üzüldün? Çünkü sen bana kızdın. Ama anneler çocuklarının iyiliği için onlar ara ara kızabilirler. Çünkü biz sürekli olarak bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz size. Bilmediğiniz şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Ana olsun, bana neden kızdın? Anneciğim çünkü sen mutfağa gittin, oradaki çakmağı aldın ve onunla oynadın. Kendine zarar verebilirdin. Bak elin yandı, parmağına krem sürdük. Boşuna mı kızdım ben sana? Ana anne, bir şey söyleyeceğim. Tamam, senden adını anlattın daha önce ama ben yine de merak ettim. Tamam, anlıyorum seni, merak ediyorsun ama ben sana bunu anlattım, gösterdim. Ondan sonra bak Vitacığım bu tehlikeli dedim. Ama sen ısrarla gittin, ne yaptın? O çakmağı aldın, o ateşi yaktın. Evimiz yanabilirdi. Neden dikkat etmedin sen buna? Ha, tamam, özür dilerim anne. Bir daha yapmayacağım, ne olur. Ah, acaba sen benim sana anlattığım bu ateşin bulunma hikayesinden falan mı etkilendin? Aa, İtiraf ediyorum. Evet, çok etkilendin. Ben de ateşe dolup insanlara yardımcı olmak istedin. Ama ateş zaten bulunmuş olan bir şey. Bulunmuş olan şeyi tekrar bulamazsın ki. Sen sadece kendine zarar verdin. Ha, tamam, ana bir daha anlatır mısın? Lütfen, ne olursun. Tamam, anlatayım. Çok eski zamanlarda derler ki bir rivayete göre Olimpos'un tepesinde tanrılar yaşarmış. Bu tanrılardan bir tanesinin adı da Prometheus'muş. Prometheus hep geleceği düşünen, hep sonrasını, yarını, yarından sonrasını, öbür yılı, öbür yıldan sonrasını, 10 yıl sonrasını, 100 yıl sonrasını düşünen bir tanrıymış. Yalnız Prometheus'un Olimpos dağlarında tanrılarla yaşamak canını sıkmaya başlamış artık. Sonra ne olmuştu ki? Tanrılıktan nasıl geçmiş? Hayır tabii ki. Tanrılıktan vazgeçmemiş. Yeryüzüne inip insanların arasına karışmak istemiş. Onlarla tanışmak, sohbet etmek istemiş. Sonra ne olmuş? Bizim Prometheus, gelecek tanrımız, yeryüzüne inmiş, insanların arasında dolaşmaya başlamış. Dolaşırken bir de ne görsün? İnsanlar ateş olmadığı için soğuktan üşüyorlar. Yiyeceklerini pişirmeden yiyorlar. Prometheus iyi yürekli bir tanrıymış aynı zamanda. Ha, ne yapmış? Onlara yemek mi getirmiş? Hayır tabii ki yemek getirmemiş. Doğruca soluğu Zeus'un yanında almış. Zeus tanrılar tanrısı inanışa göre. Sonra ne olmuş? Sonra Zeus'a demiş ki, Yüce Zeus, senden bir kıvılcım isterim. Bu kıvılcımı insanoğluna götüreceğim ve onlar ateşi bulsunlar. Ateşte kendi işlerini görsünler, ısınsınlar, üşümesinler demiş. Ha, Zeus vermiş ne? Hayır, Zeus demiş ki, sen insanoğlunu bilmezsin. Ben o ateşi onlara verirsem onlar çok kudretli olurlar. Sonra her tarafı yakar yıkarlar. Hatta biz tanrılıktaki gücümüzü bile kaybedebiliriz.
Zeus'un bu yaptığına Prometheus çok bozulmuş, çok üzülmüş. Ve tanrılar uykuya daldığında Zeus'tan izinsiz gitmiş, onun o alev toplarından bir kıvılcım alıvermiş.
Sonra ne yapmış? Onları insanlara mı getirmiş?
Evet, onları insanlara getirmiş. İnsanları toplamış etrafına. Onlara ateşi yakmayı, kullanmayı öğretmiş. Tabii ki diğer insanlara ve doğaya zarar vermeden, kendilerine zarar vermeden ateşi kullanmalarını öğretmiş. O günden sonra derler ki Prometheus'un bu geleceği gören hareketi ve düşüncesiyle ateş bulunmuş. Ve tabii ki Prometheus'un öğrettiği gibi etrafımıza, çevreye zarar vermeden.
Ha, anlıyorum. Eğer doğru kullanmazsak ateş bize zarar verir.
Evet, doğru kullanmazsak ateş bize zarar verir.
Tamam arkadaşlar, lütfen annenizin babanızın sözünü dinleyin. Ateşli şeylerle oynamayın. Bak tarlan yandı, görüyor musun Durdu? Ha, neyse, kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.